Hakan Fidan'ın Amerika'daki açıklamalarına gelelim. Amerika'daki açıklamalarına gelelim. Sarayda Hakan Fidan bombası. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hükümetin ilk yerli ve milli beşinci nesil savaş uçağı diye tanıttığı Kaan hakkında herkesi şaşırtan ifadeler kullandı. Washington'da gazetecilerin sorularını cevaplandıran Hakan Fidan, Kaan'a takılacak motorların lisanslarının A B D Temsilciler Meclisi tarafından durdurulduğunu açıkladı. Fidan'ın sözleri karşısında vatandaş soruyor. Motorunda A B D'ye bağımlı olduğumuz uçak nasıl yerli üretim oluyor?
İki NATO müttefiki ülke arasında birbirlerinden bir şey almayı engelleyen bir yasal kısıtlamanın olması yani sistemik olarak büyük bir problem. Bu şundan dolayı şu anda diyelim F otuz beş vesaire işte almayı beklediğimiz işte Kaan'ın motorları var şu anda bekliyor mecliste, Amerikan Kongresi'nde onların lisansı durmuş durumda. Yani onların lisansının da hayata geçip motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların üretimi başlayabilsin.
Hakan Fidan deyim yerindeyse bombayı patlattı. Hani yandaş gazetecilere, trollere kalırsa muhteşem bir ziyaretti. Hatta Donald Trump Erdoğan'ın sandalyesini bile çekti. Her ne kadar Hindistan Başbakanı Modi'nin, bu arada e, Cuma günkü programda Mondi ifadesini kullanmışım, düzeltiyorum, özür diliyorum. Modi, Hindistan Başbakanı Modi'nin sandalyesini çekse de sonra Rusya petrolünü almaktan vazgeçmediği için ne yapmıştı Modi'ye? yüzde elli ek gümrük vergisi getirmişti Amerika'ya satacağı mallar için, Hint malları için. Şimdi Hakan Fidan bütün o büyüyü dağıttı. Sarayın en azından seve, e, te, böyle algıyı şekillendirmek için yaptığı o kadar propagandayı, o balonu patlattı. Dedi ki Kaan uçağını projesini şu an durdurmak zorunda kaldık. Çünkü motoru vermiyor Temsilciler Meclisi dedi. Nasıl? Motoru mu vermiyor? E bu Kaan bizim uçak değil miydi? Ya bazıları tabii şöyle diyebilir. İyi de F on altılarla beraber o paketin içinde Kaan'ın motoru da verilecek. Efendim bu sizin yorumunuz. Siz akşamdan sabaha işte F otuz beşin tekrar geri dönüyoruz. İşte katsa yap, yaptırımları kalkacak, müeyyideler kalkacak diyebilirsiniz. Trump başkan da olsa Amerika'da senato var, Temsilciler Meclisi var ve mahkemeler var. Bu arada bugün Anayasa Mahkemesi, Yüksek Mahkeme, Halkbank avukatlarının Halkbank'ı burada yargılayamazsınız talebiyle, davanın iptal edilmesi, durdurulması talebiyle gönderdiği, yaptığı müracaata değerlendirecek. Bakalım oradan nasıl bir karar çıkacak? Yani dava devam edecek mi diyecek Anayasa Mahkemesi. Çünkü Trump bu dava için herhangi bir müdahalesinin olamayacağını söylemişti Erdoğan'a masada. Her ne kadar o sorularda sorulara geleceğim, o yandaş gazetecilerin, uçaktaki gazetecilerin sorularında bu olmasa da konuşulan başlıklardan biri de Halkbank'tı. İşte Hakan Fidan savunma sanayinde o böyle mehter marşıyla anlatılan meselenin, Kaan hepimiz isteriz yerli ve milli uçağımız, savaş uçağımız hadi göklerde uçsun. iki bin on dokuzdan beri yerli ve milli yolcu uçağımız göklerde uçuyor saraya göre ve radarlar ve biz bunu tespit edemesek de en azından onun uçtuğunu varsayalım. Ama savaş uçağı yok ve bu savaş uçağının motorunu vermeyecekler. Bakın Türkiye bu işi o kadar ağzına yüzüne bulaştırdı ki şu an Savunma Sanayi Başkanı, şu anda TUSAŞ'ın başındaki ki Zevat, bunların hepsinin görevden alınması lazım. Gittiler Endonezya'da neymiş efendim? Endonezya ile beş milyar dolarlık Kaan savaş uçağı alımı anlaşması imzalanmış. O anlaşmayı duyuran müdüre soralım, genel müdüre. Motorunu motor olmadan ne yapacaksınız? Pancar motoru mu takacaksınız Kaan'ın içine de Endonezya'ya satacaksınız? Yapmayın beyler. Bakın hep aynı yere geliyoruz. Doğalgaz var dediniz, beş yüz elli artı iki yüz, yedi yüz elli milyar metreküp. Madem doğalgazımız varsa biz normal Rusya'dan şu anda gelen doğalgazın yüzde elli daha pahalısını L N G ile o da dalga olsa, fırtına olsa gaz gelmeyecek. Sıvılaştırılmış doğalgazı niye Amerika'dan alıyoruz? Niye Cezayir'den, Katar'dan, Mısır'dan, yakın coğrafyadan almıyoruz? Ya da boru hatları var, niye almıyoruz? Biz bu boru hatlarını ne için yaptık? Gelen Amerika'dan pahalı gelen gazı bu hatlara basmak için mi aldık? Bakın Almanya ekonomisi bu, bu yüzden çöktü. Dünya devi, dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi Almanya, Rusya'dan gaz alımını durdurunca tabii ki müeyyideler sebebiyle Ukrayna Savaşı'nda Türkiye tarafsız olmayı tercih etti. Avrupa Birliği taraf, ben Ukrayna'nın yanındayım dedi ve müeyyide kararlar aldı. Ve oradan gaz gelmeyince L N G ile şuradan buradan olmadığını gördüler. Enerji fiyatları, doğalgaz fiyatları ilk yıllarda fırladı. Ama buna rağmen sağdan soldan ikame ettiği pahalı doğalgaza rağmen son bir yılda Almanya'da doğalgaz fiyatları yüzde dokuz düştü. Türkiye'de yüzde yüz kırk dokuz arttı. O da Amerika'ya göre yüzde elli daha ucuz olan doğalgazdan bahsediyoruz. Peki petrol? Peki petrol? E petrolü biz Rusya'dan almazsak altmış yedi lira yetmiş lira bugün itibariyle. Petrol fırladığında işte Amerika, herkes Baltık Denizi'ni Avrupa'ya, Avrupa'da savaş hazırlığı var. Bunu görelim. Altın fiyatlarında da bahsettim. Bu savaş hazırlığının hem siyasete hem de ekonomiye etkisi olacak ve biz böyle bir dönemde Amerika'dan tankerle taşıma suyla şey getireceğiz, gaz getireceğiz, L N G. İşte Hakan Fidan bu kısım eleştiriliyordu ama Kaan kısmı hiç eleştirilmiyordu. Hakan Fidan bunu ifşa etmiş oldu. Tabii saraydan gelen ilk bilgiler, saraya yakın kaynaklar Erdoğan'ın çok öfkelendiğini, Hakan Fidan'ın ne yapmak istediğini sorduğunu yakın çevresine ve bunun hesabını soracağını söylediğini belirtiyor saraya yakın kaynaklar. Ve Hakan Fidan'ın Erdoğan sonrasında kendisine alan açmak için biraz da bunu şuurlu bir şekilde bu ifşaatı yaptığı söyleniyor ki e bunun da bir hesabı olacaktır.